Zombiler sezonunun ikinci bölümüne yeniden bir maçla başlıyoruz. Bir öncekilerin hepsi tekrar oyun demişti. Bir önceki videoyu izlemediyseniz izleyin. Allahu Ekber, Lili geliyor. Vallahi geliyor. Götürüyor. Lan adam topu aldı götürüyor. Hayır. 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 Atma onu. Hayır. Allah belanı vermesin ya. Lan 97 can 97. Lili çok OP ya dediğim gibi işte. Önden kesmen lazım. Anda işte şimdi yandık. Oldu mu? Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Biriniz oradan top bana paslayabilir mi acaba? Merhaba, alo, ben buradayım. Biz buradayız. Lili nerede? Lili topa gidiyor. Lili topa gidiyor. Lan hayır, atma sakın onu. Atma. Lan ikidir aynısını ben yapıyorum. Hı, tamam tamam tamam. Top al, top al. Hayır ya, götüremedim, götüremedim, götüremedim. Lili geliyor, Lili geliyor, Lili geliyor. Kasayı koruyun, kasayı koruyun. Kasa ne yani? Git, git oradan şimdi. No, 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 no. Paslamayı bekliyor bak oradan, pası bekliyor. Ben biraz şuraya uzakta durayım. Gel lan buraya. Ulti atıp ortaya girmeyi deneyecek. Ultiyle ortaya girmeyi deneyecek. Miko nereye gidiyor? Tamam. Ya dibinde durun ya da gitmeyin. Hayır hayır hayır. Topu götürüyor. Lan Lili topu aldı götürüyor. Hayır. Kaybettik. Kaybettik. O kadar eminim ki kaybettiğimizi. Evet, videoya bir kayıp ile başlıyoruz. Neyse. Tomar gelmiş. Zombi modunu aç oynuyor. Süper Ender aldık bir tane. Birini izliyorsan niye çağır? Normalde oynarım da oğlum böyle saçma sapan kısımlara çağırmayın, Allah Allah. Lili alıyorum, tamam. Zaten doğru. Cordelius Lili cidden OP olabilir burada ya. Yani Cordelius biraz daha az OP çünkü nasıl ışınlanırsa ışınlansın birisiyle ışınlamak zorunda. Bir yerde ışınlarsanız ışınlayın kendinizi diğer kısmı.
Bak şuradan şunu da alıyor. Şuradan şöyle şöyle tak tak tak. Tamamdır. Ben topa gidiyor. Top paslıyorum ben beyler. Alamadım bir dakika. Al şunu. Götür koş. Koş. Hadi beyler ben top attım. Allahu Ekber. Lan öldüm ya. Diğer dünyayı boş yere geçtim. Ya o su için dodge'layabilseydim bak çok güzel gitmiş olacaktım. Ben yanlışlıkla niye gidemedim lan ben? Bir şunların spreye bak, bir de benim spreye bak. <laughs> Ya onlarınki korkunç falan. Benimki tatlı. Beyler paslıyorum. Çabuk koşun. Pasladım. Diğer tarafa geçtim. Lan oğlum topu ne yaptınız? Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Şunu bıraktırın bize. İşte bu. İşte bu öldün lan. İşte bu. Oğlum çok kopiymiş lan. İki tane ben yaşadım zaten. Kaç kişi öldürdük? Oo 7 kişi öldürmüş lan Otis. Bak Dynamike ile Lily güzel gidiyormuş. Dynamike düşman kutusunun oradakileri temizliyor. Lily ise kutuyu alıp Dynamike'a falan paslıyor. Güzel gidiyormuş onda. İkisi de iyiymiş zaten. Onu da patlattım. Bu şimdi işte güçlülere geldik. Bu sefer ciddi oyuncular var. Az önce büyük ihtimal bottu. Oradan geleceğimi biliyorsun sen. O yüzden ben hiç oraya bulaşmayayım. Ama ikiniz de almaz değil mi o Kenji'ye? Oğlum sen ne yapmayı deniyorsun? İyi misin? 700 vurursan ne işime yarayacak lan? Lan öyle işte Allah'ım ya Rabbim ya. Shelly bayağı güçlü. Gel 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 gel. Gel üstüme ya gel. Niye utanıyorsun kardeşim ya o kadar? Allahu Ekber. Top pasladım diğer tarafa. Geçtim diğer tarafa da. Evet çok güzel gidiyorum. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Hadi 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 hadi. Biz mi çaldık kafayı? İşte bu. Biz çaldık. Çok güzel gittik. Çok güzel gittik orada. Hayır. Hayır Kenji gidiyor. Kenji. Hayır pasla topu. Büyük kısmı geçir. Büyük kısmı geçir. Hayır attılar. Allahu Ekber. Koşun beyler, koşun beyler, koşun beyler, koşun beyler, koşuyorum beyler. Hayır, hayır, hayır. O seninki gitmeyecek ilk. Benimki gitti. Benimki düştü ilk. İlk onunki düşseydi biz onu kazanıyorduk. Oh. Oğlum çok heyecanlı lan bu mod. Lan eskiden bu kadar heyecanlı değildi. Şimdi Lily, Miko falan olunca çok fazla heyecanlanmış lan. Aşırı heyecanlı. Kalbime inecek resmen.
Burada <clears throat> bazıları diyor yeni kupa mantığı falan gelecek. Sizce doğru mu? Yani yorumlara yazın. Nereye gidiyorsun? Beni enayi gibi bırakacağım sandın değil mi? Buradasın buradasın biliyorum. Hı? Nasıl bırakırım orada? Hoppa Kemen. Şimdi sen gel buraya, sen ye. Topu oradan attınız ancak. Götürüyorsunuz ancak. Tamam. Götürdüler cidden de. Bizimkiler kötü geldi değil mi bu arada bir de? Lan cidden kötü gelmiş ya. Cordelius ne kardeşim burada? Ne devrinde yaşıyorsun ya sen? Lan bana pasla. Bana pasla. Allah belanı vermesin. Vermesin inşallah. Beyler bizim topu yeniden almazlar değil mi bunlar? Lan oğlum. Maymun gibi zıplıyorsun da zaten doğru sen maymunsun. O yüzden pek ayıba dalmıyorum. Lan illa vuracaksın yani. İlla bana vurmaya geliyorsun yani. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Topu koruyacağım ben burada. Allahu Ekber. Miko sen koru. <laughs> Hayır. Kaybedeceğiz. Kaybedeceğiz. Çok az kaldı. Bizimkiler çok kötü oynadı ya. Lan oğlum. Dynamite'ın olduğu takıma da yenilmez ya. Bir gidin kardeş ya. Destan seviye. Bir tane daha geldi. Ender. Günlükler bitmiş olması lazım. Yok bitmemiş. Bunun görevi mi bitti? Bakayım 3 savaş kazan vardı. Evet bitmiş o. Bakayım ne kadar gelmişiz. Haberleri değil doğru. Şurada da sıralama var. Çok az. Biraz da bunu oynayalım. Şimdi ben atağa mı çıksam bir şey mi götürsem? Bence ben maden arabasını götüreyim ya. Maden arabası için iyi bir karakter. Maden arabası diyoruz burada. Leon gider diye düşünüyorum. Neyse bugünkü videomuzdan da buraya kadardı. Görüşürüz. Bay bay.